Sevgili Gökyüzü sınıfı, herkese merhaba. Bugün iki tane deney yapacağız. İlk deneyimiz için gerekli malzemeler biraz limon suyu, sulu boya fırçası ve boş bir kağıt. Bunun neden olduğunu ben de araştırmadım ama birlikte önce deneyimizi yapıp sonucunu birlikte araştıralım istedim. Buraya limon suyunu kullanarak şekiller, resimler, istediğim şeyleri çizeceğim buraya. Şu an renksiz görünüyor. Herhangi bir renk vermedi. Yıldız, daire, üçgen, kare gibi şekiller çizdim. Kurumasını bekleyeceğim. Bu sırada o kururken diğer deneyimizi hazırlayalım biz de. Zaten konumuz bitkiler ve bitkilerin büyümesi için neye ihtiyacı var ve bitkinin bölümlerini kök, gövde ve yaprak olacak şekilde öğrendik. Şimdi bunu gözlemleme zamanı. Evde fasulye çimlendireceğiz. Bunun için de bize pamuk, cam bir kase daha görmemizi kolaylaştırabilir. Su ve fasulye gerekiyor. Önce kasemin dip kısmına birazcık pamukla kaplıyorum. Sonra bu pamuğu birazcık ıslatmam gerekiyor. Sonra birkaç tane fasulye atacağım içine. Kabınızın büyüklüğüne göre fasulye sayınızı arttırabilirsiniz. Sonra üzerine çok kalın değil bir tabaka daha pamukla örteceğim. Evet, üzerine biraz daha su döktüm ve bunu her gün gözlemleyeceğim. Bunun için kendime bir tane defter ayarlayacağım ya da kağıt ayarlayacağım ve her günün tarihini yazarak, biz zaten sayı yazmayı biliyoruz. Çift rakam, çift basamaklı sayıları da yazmayı biliyoruz. Mesela yarın 1 Mayıs. 1 Mayıs'tan itibaren başlayabilirsiniz. 1, 2, 3. Her gün ne olduğunu resmederek kaydedebilirsiniz oraya. O bizim gözlemleme defterimiz olur. Limonla yaptığınız resimlerde kuruyunca bana fotoğraf atmanızı çok isterim. Sonra da beraber neden olduğunu tartışmış oluruz. Gözlem defterlerinizi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.